Herkese merhaba. 1922 yılında Howard Carter'ın yönettiği bir İngiliz arkeolog ekibi, daha önce keşfedilmemiş olan ve ünlü firavun Tutankamon'un gömüldüğü mezarı bulmayı başardı. Bu keşif bilim insanlarını yalnızca çok değerli olmasıyla değil, aynı zamanda beraberinde getirdiği sorularla şaşkına çevirdi. Mezarla birlikte bulunan onca hazineye 3000 yıldan fazladır dokunulmamıştı. Oysaki diğer bütün mezarlar defalarca yağmalanmıştı. Antik Mısırlıların mükemmel mumyalama tekniklerine rağmen bulunan bu mumya biraz özensizce mumyalanmıştı. Öyle ki araştırmacılar bunun gerçekten Kral Tut'un mezarı olup olmadığından şüphelendi. Yakın bir zamanda bilim insanları bulunan bu mumyayı CT taramasından geçirerek gömülen kişinin dijital yüzünü oluşturdu ve gerçeği öğrendi. Ancak bugüne kadar herkesin aklına takılan bir soru vardı. Mezarı keşfeden bilim insanları neden peş peşe ölmüştü? Carter'ın ekip üyelerinden biri öldüğünde Firavun'un lanetiyle ilgili hikayeler Avrupa'da dolaşmaya başladı. Söylentilere göre mumyanın bulunduğu mezara giren kişiler ya hasta oluyordu ya da bir takım zorluklar yaşıyordu. Eğer söylentiler doğruysa tüm bunların Kral Tut'la bir alakası olmalı. Ancak bu çocuk kralı kim ve neden lanetlemiş olabilir? Tutankamun M.Ö. 1332'de tahta çıktığında Mısır, komşu krallık olan Nübye ile savaş halindeydi. Tutankamun ise yalnızca 9 yaşındaydı ve hükümdarlığını tek başına idare edemeyeceğinden Ay adındaki danışmanından yardım alıyordu. Ay, genç krala süregelen savaşta ve geleneksel dini inançları yok sayan bir önceki kral Akhenaton'un neden olduğu kaos içindeki Mısır'ı düzene sokmasında yardımcı oldu. Akhenaton, 17 yıllık hükümdarlık süresince büyük dini reformlar gerçekleştirdi. Şöyle ki Aten adındaki tek bir tanrı uğruna Mısırlılara diğer bütün antik tanrıları unutturdu ve diğer inançları yasaklayarak eski tapınakların yıkılması emrini verdi. Sonrasında Akhenaton'u, yani günümüzde Amarna olarak bilinen yeni başkenti inşa ettirerek bu yeni tanrı için tapınaklar inşa ederken yığınla para harcadı. Ancak inşa edilen bu tapınakların hepsi kralın özel mülkü olarak kullanılmıştı. Akhenaton'a göre Aten'e tapınma hakkına sahip olan tek kişi kendiydi. İnsanlarsa eski tanrılarına gösterdikleri dini sadakati artık Akhenaton'a göstermek zorundaydı. Tüm bu değişimler geleneğe zarar verirken Mısır'ın sosyal ve siyasi yaşamını da etkilemiş oldu. Nihayetinde Akhenaton dinsel inançlara uymamakla suçlandı ancak bir kişi bu ismi unutmadı, unutamazdı da. Bu kişi Akhenaton'un oğlu ve varisi olan Tutankamon'du. Her ne kadar yarısı yıkılmış bir krallığı ve babasının hatalarını miras alsa da Tutankamon'un asıl laneti bu değildi. Akhenaton oğlu doğmadan çok önce onu acı çekmeye mahkum etmişti. Uzun bir süre Tutankamon'un Nefertiti'nin oğlu olduğu düşünülüyordu. Bilim insanları Tutankamon'un büyük babası olan 3. Amenhotep'in mezarındaki kemiklerin Nefertiti'ye ait olduğunu sanıyordu. Ancak Nefertiti asla kralın kızı unvanına sahip olmamıştı. Bu yüzden de Amenhotep'te gömülü olamazdı.
2010 yılında yapılan DNA testinde bu kalıntıların Nefertiti'ye değil de Amenhotep ve karısı Tiye'nin kızına ait olduğu anlaşıldı. Yani bu kişi Akhenaton'un kız kardeşiydi. Ensest bir çocuk olan Tutankamun, ayak ve kafatasında şekil bozukluğuyla damak yarığı da dahil olmak üzere birçok genetik bozukluğa sahip olarak dünyaya gelmişti. Yani görünüşü buna benzer bir şeydi. Bu dijital görünüm 2005 yılında Fransa, Amerika ve Mısır'daki bilim insanlarının CT taraması sonucunda elde edildi. Bu görünümü elde etmek içinse mumyanın 1500'den fazla resmi kullanıldı. Araştırmacılar en ünlü Mısırlı kavgasına eşi benzeri olmayan bir görünüm sunarken çalışmaları Kral Tut'un bu zamansız ölümünün gizemini ışık tutmakta başarısız oldu. Ancak Kral Tut'un oldukça acı çektiğine dair gerçekler açıkça ortadaydı. Dahası üzerindeki lanet Tutankamon'u ölümünden sonra da takip etmiş olabilir. Belki de bu lanet mezarını keşfeden bilim insanlarının felaketi olmuştur. Amerikalı zengin yatırımcı George Jay Gould, Kral Tut'un mezarını ziyaret etmesinin ardından enfeksiyon kaptı ve birkaç ay sonra da hayatını kaybetti. Howard Carter'ın ortağı ve keşfin ana sponsoru olan 5. Carnarvon Kontu George Herbert da kralın mezarına girmesinden birkaç yıl sonra beklenmedik bir enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybetti. Bundan 5 ay sonra da kaşif ve diplomat olan kardeşi Albay Aubrey Herbert kan zehirlenmesi nedeniyle öldü. İşin heyecan verici kısmı işte tam olarak burada başlıyor. Bazılarına göre Tutankamon'un ölüm sebebi de enfeksiyondu. Tutankamon'un mumyası neredeyse 100 yıldır araştırma konusu olmasına rağmen bilim insanları hala ölüm sebebiyle ilgili ortak bir kanıya varabilmiş değil. Bir teoriye göre kafasına darbe alarak öldürülmüş olabilir. Bilim insanları bunun kafatasının içinde bulunan kemik parçalarının açıklaması olduğunu düşünüyor. 1960'larda X-ray cihazıyla çekilen görüntülerde bu parçalar kolaylıkla görülebiliyor. Ayrıca Firavun'un bir bacağı kırıkken göğüs kafesinde de eksiklikler vardı. Bu nedenle bilim insanları Kral Tut'un savaş arabasıyla bir ya da iki kez ezilmiş olabileceğini düşünüyor. Bu olayın asıl şüphelisi ise kralın danışmanı Ay'dan başkası olamaz. Sonuçta Tutankamon'un suikastından en çok yarar sağlayabilecek kişi oydu. Firavun olarak Tut'un yerine geçmekle kalmadı, karısı Ankesenamun'la da evlendi. Ay'dan başka tahta geçebilecek kimse yoktu çünkü 18 yaşındaki Tutankamon'un hiç varisi yoktu ve ölü doğan çocukları da onunla birlikte gömülmüştü. Bilim insanlarına dönecek olursak bazıları cinayete bile kurban gitti. Kraliyet ailesi üyesi olan Prens Ali Kemal Fehmi Bey vurularak öldürülmüştü. Howard Carter'ın asistanı olan Kaptan Richard Battle, Mısır'dan getirdiği değerli eserlerin olduğu evin yakılmasının ardından Londra'da elit bir kulüpte kendi odasında boğulmuş halde bulundu. Ancak en korkunç ölümü ise mezar açıldığında orada bulunan Howard Carter'ın arkadaşı Dr. Aaron Amber yaşadı. Amber, Mısır Ölüler Kitabı adlı el yazmasını kurtarmaya çalışırken evindeki yangında feci şekilde can verdi. Oldukça ilginç olan tarafı ise Tutankamon'un mumyası da lahitteyken yanmıştı. Tüm bunların birer tesadüf olduğunu düşünebilirsiniz. Ama ya hepsi bir lanetin parçasıysa?
Mezarın keşfedilmesinin ardından lahidin son mührünün açılması tam 3 yıl sürdü. Araştırmacıların eser yığınlarını dikkatlice sökmek ve ardından King Tut'un 5 mabetten oluşan mezarını ve 3 lahidini açmak için bu kadar zamana ihtiyacı vardı. Ayrıca burada çalıştıkları süre boyunca araştırmacılar bu mezarın başkasına ait olabileceğine dair birçok şüpheye kapıldı. Çünkü mezarın içindeki birçok şey Akhenaton, 3. Amenhotep ya da bilinmeyen yüksek rütbeli kişilerin ismini taşıyordu. Sıra tabuta geldiğinde de şaşkına döndüler. İnsan şeklindeki 3 lahit iç içe konulmuştu ve sonrasında ahşap tabutun içine yerleştirilmişti. Ancak görülen o ki lahit bu ahşap tabut için fazla büyük gelmiş ve Firavun'un ayak parmakları kesilmek zorunda kalınmıştı. 3000 yılın ardından Howard Carter parmakları lahidin dibinde buldu. Ortada olan ikinci tabutsa bir nedenden kadın şeklinde yapılmıştı. Mısır bilimciler bu tabutun ve diğer eşyanın ilk başta Tutankamon'un mezarındaki duvarlarda adı yazan kadın firavun Neferneferuatun'a ait olduğunu varsayıyor. Belli ki Akhenaton'la aynı dönemde yaşamış ancak daha erken ölmüştü. Howard Carter'a göre Kral Tut bir nedenden dolayı bu firavunun tabutuna konulmuştu. Bunun en mantıklı açıklaması ise Kral Tut'un zamansız ölmesi ve tabutunun henüz hazırlanmamış olmasıydı. Mısır bilimciler son tabutu da açtıklarında büyük bir sürprizle karşılaştılar çünkü mumya kömürleşmiş bir haldeydi. Cenazeciler mumyayı yağlar ve reçineyle kapladığından vücudun yanmasına ve lahidin mühürlenmesine neden olmuşlardı. Bu nedenle arkeologlar mumyanın sargılarını çözemediklerinden bandajları tek tek çıkarmak zorunda kaldılar. Mumyanın kendi ise tabutun dibine yapıştığından çıkarabilmek için mumyayı parçalara bölmeleri gerekti. Acaba bunun nedeni cenazecilerin ihmali olabilir mi? Antik Mısırlılar firavunların öldükten sonra daha güçlü olduklarına inanırlardı. Çünkü böylece tanrılara yaklaşmış olurlardı. Bu yüzden de mumyalamayı büyük bir özen ve saygıyla yaparlardı. Bilgi ve ritüellerini de ölünün kitabına yazarlardı. Örneğin kutsal kitaba göre firavunun kalbi daima mumyada bırakılırdı. Bunun nedeni ise hükümdarın saltanatının öbür dünyada da sürebilmesi için kalbine ihtiyacı olduğuna inanılmasıydı. Kral Tut'unsa mumyasında kalbi yoktu. Hatta yerine bir tılsım konulmuştu. İlginç bir şekilde Howard Carter'ın asistanı Richard Battle'ın da resmi ölüm nedeni kalp krizi geçirmesiydi. Ancak Battle'ın kalp rahatsızlığı yoktu. Kaybolan kalbin dışında bilim insanları genç firavunun vücudunda alışılmadık başka hasarlara da rastladı. Örneğin kafatasındaki delik. 2005 yılında CT taramasının ardından bilim insanı Zahi Hawass'a göre bu hasar Firavun'un ölümünden sonra olmuştu ve darbe bir kazadan kaynaklanmıyordu. Mumyalama kurallarından biri olarak Firavun'un beyninin burun deliklerinden dışarı çıkarılması gerekiyordu. Yani bu hasar mumyalama sırasında verilmişti. Ancak bir nedenden dolayı Tutankamon'un durumu farklıydı. Çünkü yalnızca kafatasında delik açmışlardı.
Mumyalamadan önce organları çıkarmak için karnın kenarı kesilirdi. Ancak Kral Tut'un vücudu kalçadan göbeğe çapraz şekilde kesilmişti ve bu kesik oldukça büyüktü. Anlaşılan cenazeciler bir an önce mumyalama işlemini bitirmek istiyordu. Belki de Firavun'u öldüren şeyin onları da öldürmesinden korkmuşlardı. Bir başka olasılıksa Tutankamon'dan sonra hüküm süren ve Mısır'ı kalkındıran 2. Ramses'ten korkmuş olabilecekleri yönünde. Ramses, dinsel inançlara aykırı gelen Akhenaton ve Tutankamon gibi firavunların izini tarihten silebilmek için büyük bir çaba harcamıştır. Onun emriyle çocuk kralın mezarının üzerine başka mezarlar inşa edilmiş ve böylece kimse mezara yaklaşamamıştır. Akranları bile Kral Tut'un mezarının kaybolarak unutulduğuna inandı. Bilim insanlarına göre tüm bu acayiplikler ve aceleye getirilen gömülmelerin nedeni Firavun mahkemesinin lanete inanması değil de antik Mısırlıların bulaşıcı hastalıkla mücadele etmesiydi. Bu bulaşıcı hastalık da Carter'ın keşif ekibinin ölmesine yol açmış olabilir. Peki Tutankamon'un ölümünün arkasındaki gerçek neden belirlenebilir mi? 3000 yıl önceki insanların Aspergillus'u biliyor olmaları biraz imkansız. Bu mantar türüne Krallar Vadisi'ndeki birçok mezarda rastlandı. Hem kapalı alanda hem de açık alanda yaşayabilen bu küf ciddi bir enfeksiyona neden olabilir ve insanların bağışıklık sistemini çökertebilir. Keşif ekibinde buna 3 kişi de rastlandı. Jay Gould, Kont Carnarvon ve kardeşi Aubrey Herbert. Ayrıca bilim insanları Kral Tut'un ölümünün en mantıklı sebebi olarak kırık bir bacak, çatlak bir göğüs kafesi ve evet, bulaşıcı bir hastalık olabileceği kanısına vardılar. Mumyanın detaylı bir analizi Tutankamon'un ayak bileklerinde avasküler nekrozu olduğunu gösterdi. Yani zayıf kan akışı nedeniyle ayağını kullanamıyordu. Ayrıca bulunan eserlere göre genç kral bütün hayatını baston kullanarak geçirmişti ve ölümünden kısa bir süre önce de bacağını kırmıştı. Mumyanın çatlak göğüs kafesi ise aslında sökülmüştü. 1960'larda Firavun'un değerli gerdanlığıyla birlikte çalınmıştı. Bu ayrıca Firavun'un üzerinden bir savaş arabası geçmiş olabileceğine yönelik teoriyi çürütmüş oluyor. Böylece Firavun'un ölüm nedeniyle ilgili geriye sadece enfeksiyon seçeneği kalıyor. 2009 yılında Zahi Hawass, Tutankamon da dahil olmak üzere Mısır'ın 18. hanedanlığına ait 11 mumyaya yönelik kapsamlı bir radyolojik ve genetik çalışma tamamladı. Bu çalışmadan vardığı sonuca göre Firavun'un ölümünün ardındaki en mantıklı nedenin avasküler nekrozu, kırık bacak ve sıtmanın birleşimi olduğuna karar verdi. Ancak sıtma bir virüs değil, parazittir ve insandan insana yalnızca dişi sivrisineğin ısırığıyla bulaşır. Diyelim ki asıl ölüm sebebi sıtmaydı ve Firavun'un aceleyle mumyalanması da Ramses'in tahta çıkmak için telaş yapmasından kaynaklanıyordu. Peki o halde arkeologlar neden öldü?
Carter'ın ekibinin ölümü on yıllarca insanların akıllarında soru işareti bırakmış olsa da aslında bazılarının oldukça doğal ve sıradan bir açıklaması bulunuyor. Kont Carnarvon aslında streptokok deri enfeksiyonunu beraberinde getiren akciğer iltihaplanması nedeniyle hayatını kaybetmişti. Yüzündeki sivrisinek ısırığını tıraş ederken tahriş ettiğinden kanına enfeksiyon bulaştı ve böylece sonu akciğer iltihaplanmasına kadar gitti. Ayrıca Kont'un bağışıklık sistemi zayıflamıştı ve akciğer hastalığıyla mücadele edebilmek için yıllarca sıcak ülkelerde dolaştı. Bu ülkelerden biri de Mısır'dı. Keşif ekibinin diğer üyelerine gelecek olursak bu noktada orta yaşta olmalarını hesaba katmamız gerek. Birçoğu keşfe zaten belirsiz sağlık durumlarıyla başlamıştı. Ayrıca bir de trajik şekilde yangında hayatını kaybeden Aaron Amber var. Amber'ın kendini kurtarabilecek zamanı vardı ancak o el yazmalarını kurtarmayı tercih etti. Ekip lideri Howard Carter ise mezarın açılmasından 16 yıl sonra doğal sebeplerle hayatını kaybetti. Bunun yanı sıra ekibin kalan üyelerinin ölüm koşulları ise biraz beklenmedikti. Tarihçi ve yazar olan Mark Beynon, Londra'da Kral Tut lanetine bağlanan birçok ölümün aslında cinayet olduğuna dair bir kanıt buldu. Hepsinin ise tek bir faili vardı. Bu kişi de Aleister Crowley'di. Telgraf gazetesinin 2011'de yayınladığı makaleye göre yazar ve şair olan Crowley aynı zamanda karın deşen Jack'i saplantı haline getirmiş bir okültistti ve dergi yazılarında ve kitaplarında bu saplantısına oldukça yer veriyordu. Crowley'nin yazılarını araştıran Mark Beynon, yapbozun parçalarını bir araya getirmiş oldu. Örneğin Prens Ali Kemal Fehmi Bey'in karısı Mary Margaret tarafından vurulduğu bir sır değildi. Ancak kimsenin bilmediği şey ise Mary'nin aslında Crowley ile bir ilişkisi olduğuydu. Ayrıca bu kadın bir hayat kadınıydı ve Crowley'nin sık sık gittiği restoranda çalışıyordu. Beynon'a göre Crowley, kadını cinayet işlemesi için kışkırtmıştı. Çiftin bir sonraki kurbanı ise Mary Margaret'ın suçsuz bulunmasından kısa süre sonra Aubrey Herbert oldu. Herbert, dejeneratif göz hastalığıyla doğmuştu ve yaşamının sonuna doğru neredeyse tamamen kör olmuştu. Dişçisine göre bu hastalığın sebebi dişleriydi ve görüşünü geri kazanmak için dişlerini çektirmesini önerdi. Ancak özel klinikteki tedavi şüpheli bir şekilde ters gitti. Beynon'a göre Crowley kirli işini yapması için yine Mary'yi kullanmıştı. Kulüp odasında boğulmuş halde bulunan Howard Carter'ın asistanı Richard Battle'ın ölümünde de Crowley'nin parmağının olması muhtemel. Ölüm sebebi ise kalp krizi olarak belirlenmişti. Ancak Battle oldukça sağlıklı biriydi. Diğer taraftan Crowley, yazar Somerset Maugham'la buluşmak için sık sık Battle'ın bulunduğu kulübe gidiyordu. Mark Beynon'un iddiasına göre Crowley'nin yazılarında onu bu cinayetlere bağlayan birçok dolaylı ipucu bulunuyor. Ancak asıl önemli nokta Crowley'nin Antik Mısır'a atıfta bulunan inanç sistemiydi. Tutankamon'un mezarının açılmasını kutsal alana saygısızlık olarak görüyordu. Belki de kendini Tanrı'nın iradesini uygulayan kişi olarak görmüştü ve Firavun'un kötü şöhretli lanetini somutlaştırmaya karar vermişti.
Peki bir seri katilin işlediği suçları kendi kitaplarında anlatması kimsenin dikkatini çekmedi mi? Nedeni belki de o zamanlar insanların başka bir yazara odaklanmış olmasıydı. Sir Arthur Conan Doyle, Kont Carnarvon'un ölümüne akciğer iltihaplanmasının değil de Tutankamon'un rahipleri tarafından mezarı koruması ve oluşturulan elementlerin neden olduğunu söyleyen ilk kişiydi. Conan Doyle böylece diğer gazeteciler tarafından desteklenen zincirleme bir tepkiye neden olmuştu. Asıl destekse keşifle alakası olan herkesin ölümünü reklam amaçlı kullanan Daily Mail gazetesinden gelmişti. Howard Carter böyle bir lanet olmadığını ve Conan Doyle'un spekülasyonlarının zırvalık olduğunu söylese de Daily Mail'i ve manşetlerden inmeyen Arthur Conan Doyle'u suçlamak o kadar kolay değildi. Keşfe bağlı her bir ölümün mantıklı nedenleri olabilir. Ancak tüm bu ölümlerin kombinasyonu insana bir noktaya kadar gerçekten de lanet olduğunu düşündürüyor. Eğer hala aklınıza takılan sorular varsa bir başka keşif üyesinin ölümünü öğrenmek isteyebilirsiniz. Bu kişiden daha önce bahsetmedik. Hugh Evelyn White sağlam akıllı ve sağlam vücutlu bir adamdı ve keşifte Howard Carter'a yardım etmişti. Ancak kendi canını aldı ve son sözleri ise şunlardı. Bir lanete yenik düştüm. Bu lanetse beni yok olmaya zorluyor.